Evet nefterim. Part iki. İki tane eril, bir dişil. İki eril, bir dişil için savaşacak. Ama bu dişi yani e, şey yani eril ve dişil kendinize göre alın. Ya da iki dişi bir tane eril için savaşabilir. Ama bu kişi yani aslında çok başarılı bir dişi ama şu var. Amacına ulaşmak için her şeyi yapabilir. Wow. Evet. Bir kişi var, size doğru yol almaya çalışacak. Ee, sizden bir şans daha isteyecek. Bir şans daha. Şimdi bu bakım gidiyor bir yerlere. <laughs> Bu beraber olmak istediğiniz e, sevgili aslında bu kişi çok oynak, çok yaramaz işleri var. Yani bir artı daha düşünün derim. Bu eski belki sevgiliniz de olabilir. Ee, size bir haber vermek istiyor, sizi görmek istiyor. Ama siz onu istemeye olabilirsiniz. Sizi bir çıkış kapısı olarak görüyor bu kişi. Yani sizinle bir başlangıç yapmak istiyor ama siz onun bir çıkış kapısısınız. Hadi buyurun.